Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar öncelikle bunu kesinlikle evde denemenizi tavsiye etmem. Veya dışarıda da denemeyin hiçbir şekilde. Çünkü tehlikeli. Hani biz bunu alıyoruz ama önlemimizi alarak yapıyoruz. Zaten açık ve kimsenin olmadığı bir alanda çekiyoruz. Onun haricinde bildiğiniz üzere telefon bataryaları normalde bile telefoncular tamir ederken falan şişiyor veya patlıyor. Aşırı bir şekilde gümülüyor falan, yangın bile çıkarttığı oluyor bataryaların. Biz de bu yüzden bir batarya patlatmayı deneyelim dedik. Normalde bile patlayan bataryalar torpillerle bakalım nasıl olacak. Elimizde bir adet batarya var. İki tane de torpil var ve bir tane de bant. Şimdi bataryayı şu şekilde bantlayacağım buraya. Daha sonra da yakacağız, patlatacağız. Bakalım nasıl olacak. Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Şu şekil bantlamaya çalışayım. Bantladım. Şimdi düzenleyeceğim onu bir. Daha sonra da yakacağız. Şöyle birbirine yaklaştırayım ki fitilli yakmak kolay olsun. Daha önceki telefon <laughs> videosundaki gibi yakamamazlık yapmayayım bunu da. Şu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu şekilde bantladım bataryamızı. Bataryamız çalışan aktif bir batarya. Bunu nerede patlasak, şöyle yere koyup patlasak bu fazla dik durmaz da. Şu kütüğün üzerinde belki olabilir. Ama bu sefer kamerayı biraz daha uzağa koyalım. Hani batarya bu sonuçta. Gümüler falan kameradan da olmayak. Bir tane kameramız var zaten. Ha, gördüğünüz gibi on numara durdu burada. Kibritimizi alacağım şimdi. Bunu yakacağım. Şuradan düşmeden kaçarsam <laughs> kurtuldum. Şöyle yakacağım arkadaşlar. Sonra Allah ne verdiyse topuk. Bakalım nasıl gümleyecek, patlayacak ben de bilmiyorum. Hadi deneyek o zaman. Kibriti alayım ben. Şimdi bu torpilleri yakacağım. Bataryayı da patlatacağım. Nasıl gümleyecek bilmiyorum. Ağacı ikiye yarar mı diyorsunuz? Bence yaramaz. Kaçacak bir pozisyon alayım. Burada şuraya yığılıp kalırsam ben de patlarım. Rüzgarlı bir gün.
Dur. Farklı açıdan alık mı?
Dursun iyisi.
Tamam. Batarya ya sonuçta. <laughs>
Patlatıyorum kardeş. Oh. Sen yerin güzel kardeş. Sen de epey çıktın, kurtuldun. Yakacak olan benim. Heyecanımı görün bakalım. Hava da rüzgar.
Kardeşim ikisini de yak, ikisini de yak. Yani tam yak.
Yakacağım da hava rüzgarlı.
Yani iki şey de yansın.
O neydi kardeş lan?
O neydi kardeş lan? O neydi kardeş lan? Gümüledi gümüledi. Oğlum bu sefer acayip patladı ha. İkisi birden gitti ha.
Nasıl?
Her yer toz duman oldu lan.
<laughs>
Gel şimdi bakak bakayım. Nereye şey olmuş? Oh. Şuraya bakın arkadaşlar. Bakın iyice göstereyim. Şöyle ağacın şurayı soymuş. Bakın iyice yaklaştırıyorum.
Batarya nerede?
Tüylenmiş şuralar. Batarya falan nerede hiç görünmüyor. Havaya uçtu ondan eminim ama nereye gitti hiç bilgim yok. Şuraya baksana ya. Bakın iyice yaklaştırıyorum. Şurası daha önce yoktu, tüylenmiş gördüğünüz gibi. Patlamanın açtığı bir oyuk bakın şurası. Şu nokta oyulmuş şöyle. Bakın. Ne kadar güçlü olduğunu siz görün. Çok tehlikeli, o yüzden herkese tavsiye etmiyoruz. Hani biz kaçtık zaten. Arkadaşlar gördüğünüz gibi az önce yaktık kaçtık. Her taraf böyle toz duman oldu var ya. Acayip şekilde patladı. Bu kez ikisini yakmayı başardım. Fitiller zaten şöyleydi. Ortadan bastım kibriti. Pat diye gümüledi kaçtık. Aşırı şekilde patladı. Bataryayı da bulamadık. Nereye gitti belirsiz ama havaya uçtu bir şey. Kayıtlarda bakarsınız zaten. Hani az önce patlattık. Bakın şu kütüğü görüyor musunuz? Şurada e, çatal bir kütük var. O kütüğün oradan batarya uçmuş. Şuraya gelmiş arkadaşlar. Hani şu ayağımın önünde buldum. Şuralarda buldum.
Ve bataryanın son hali nasıl şimdi size göstereceğim. Ha bu arada şunları da patlatmak için aldık ama hani biz falan içmedik. Zaten bu ne? Enerji içeceği herhalde. Atıyorum böyle. İşte şimdi bu bataryanın ne hale geldiğine batarya diyorum ya. Şimdi bu bataryanın ne hale geldiğine bakın arkadaşlar. Hepiniz merak etmişsinizdir. Ben de diyordum. Yamuk yumuk olmuş. Önden patladı, arkadan patladı. <laughs> Gördüğünüz gibi yamuk yumuk. Haşatı çıkmış. Baksana şöyle bir ekseni kaymış, ekseni. Bu şekilde arkadaşlar. Kullanmak isteyen varsa hediye edebilirim çekilişle. Yoruma on üç tane arkadaşınızı etiketleyin. <laughs> Ondan sonra bunu size kargoyla alıcı ödemeli gönderelim. Gördüğünüz gibi bayağı bir uğraştık. Halen heyecanlıyım.
Evde denenmesin bu.
Evde sakın denemen arkadaşlar. Evde zaten torpil kimse patlatmaz da. Hani böyle dışarıda da denemen. Tehlikeli, bakın ağacı nasıl yardığını siz gördünüz. O yüzden evde falan denemeyin. Biz böyle açık bir araziye geldik. Önlemimizi de aldık. Zaten yaktıktan sonra hemen ben upuzağa gittim. Öyle patladı. Gördüğünüz gibi apaçık alan. Biraz çamurluydu. Ayaklarım çamur oldu ama önemli değil. Videomuzu çektik baba, heyecanlıyım. Halen nefes nefeseyim. Bu şekilde arkadaşlar videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki videoda neyi patlatacağız yorumlara yazın. Biz de onu patlatalım.